Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben de çok şükür iyiyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kızlarımla birlikteyim. Videomun açılışını barış çiçeklerimle başlamak istedim. Şunların coştuğunu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah'tan hepinize huzurlu, bereketli, en önemlisi sağlık diliyorum. Bugünkü videomun konusu telegraf çiçeği. Bakın küçücük bir telegraf kızımız var. Kurban olduğum Allah'ın rahimine çok şükür. Bakar mısınız? Hepsini ayrı ayrı bir güzellik vermiş. Yaprağının güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok severek büyüttüğüm bir çiçek. Daha önce hiç telegraf çiçeğim olmadı. Çok seviyorum arkadaşlar. Bu şekilde pet bardağına diktim. Fide olarak dikmiştim. Yaprağının arka kısmını ayrıca çok seviyorum. Bakın her renkli. Arka kısmı bordo renkli bir güzelliği var. Şöyle bir saksı kullanacağım. Altında delikleri var. Saksının içine arkadaşlar ben taş koyacağım. Bakın bu şekilde küçük küçük taşlar topladım. Toprak deliklerini iyice kapatmaması için böyle bir taş koyacağım. Taşımızı yerine oturtalım. Bu şekilde her yanına oturtalım ki kapatmasın deliklerini toprağa döktüğümüz zaman. Suladıkça arkadaşlar toprak taşa dokunuyor. Taştan da iyice suyu süzüp gidiyor. Delikler kapanmıyor bu şekilde yaparsınızsa. Altına siz keramzit de koyabilirsiniz. Ama ben hep taş kullanıyorum. Toprak da böyle torflu topraktı. İçinde torf var. Bahçe toprağı var. Yanmış hayvan gübresi kattım birazcık arkadaşlar. Ölçüyü kaçırmadan. Bakın bu şekilde karışımlı toprağımız var. Telegraf çiçeği özel toprağa ihtiyaç duymaz arkadaşlar. Hangi toprağı dikersinizse yeniden tutuyor, coşup gidiyor. Bu şekilde koyuyoruz taşların üstünden toprağı. Suladığımız zaman topraktan su süzülecektir. Deliklerini kapatmayacak arkadaşlar. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Ben hep böyle yapıyorum. Çiçeklerimin hepsini böyle dikiyorum. Bakın şöyle koyacağız. Şöyle görünüyor.
Evet, kökünü göstermek istiyorum şimdi sizlere. Bakın arkadaşlar, her yanını doldurmuş. Şimdi böyle orta kısmına koyacağız. Yanlarından topraklar dökeceğiz. Daha önce benim hiç telegraf çiçeğim olmadı arkadaşlar. Ama çok sevdiğim bir çiçekti. Bir gün kendime hesap açtırmaya gitmiştim. Gördüm bir yol kenarında bir yaşlı teyze önüne birkaç tane çiçekler koyup satıyordu. Ben de hemen telegraf çiçeğini gördüm. Sordum teyzeden. Bu çiçeği kaça veriyorsun dedim. Bana Kazakistan parasından 1500 tenge dedi. Ama benim 1500 tengem kalmamıştı. Çiçeğe baktım. Bana dedi ki siz bu çiçeği çok mu seviyorsunuz? Ben de dedim daha önce hiç böyle bir çiçeğim olmadı ama çok sevdiğim bir çiçek. Bana dedi ki ben yaşlı teyzeyim. Kendi paramı çiçeklerimi satarak geçiniyorum. Paramı çiçeklerle kazanıyorum dedi. Bununla geçiniyorum dedi. Ben bunun hepsini sana hediye edemem dedi. Ama istersen bir dalını koparıp veririm dedi. Ben de tabii ki çok mutlu oldum. Teyzeye dedim. Tabii ki çok sevinirim. Eğer bu mümkündüse bir dalını da verebilirsin. Bana küçücük bir dal kopardı arkadaşlar. Dalı kırıp verdiği an ben de çantamdan 300 tenge taptım. Kazakistan parasından 300 tengeyi teyzeye verdiğim zaman bana dedi ki ben sana hediye ettim. Parayla vermedim ki. Ben de dedim ben senden hediye olarak aldım. Bu parayı sen bu çiçeğin arkasında durup sattığın için, kendi paranı kazandığın için teyzeciğim. Biliyorum hediye verdin. Ben de gönül razılığıyla kalan paramı vermek istiyorum sana. 300 tenge paramı götürdü arkadaşlar. Çok mutlu oldu. Ben de severek hemen getirdim, diktim. Böyle tuttu. Biraz büyüdüğü zaman arkadaşlar kafasını kırdım. Hemen yanına diktim. O da büyümeye başladı. Her yanına böyle küçük küçük sürgünler verdi. Telegraf çiçeğinin bakımı arkadaşlar güneşli bir yere sever. Direkt güneşin altında kalırsa yaz aylarında yaprakları yanmaya başlar arkadaşlar. Sabah güneşi ve ya akşam güneşi veya tül perdenin ardından gelen güneş görürse yapraklarının rengi biraz koyulaşacak. Daha güzel olacak arkadaşlar. Gölgede kalınca böyle bir renk oluşuyor.
Böyle bir renk de çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın şimdi ben sizlere diğer çiçeklerimi de göstereyim. Menekşelerimi de göstereyim. Hepsinin geçen videomda paylaştım. Pet bardaklarını değiştim. Pet bardaklarına diktim arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın bu yapraklarında gördüğünüz beyaz beyaz şeyler ilaçladım arkadaşlar. Menekşelerim çok solgun duruyordu. Çok solgun görünüyordu. Ben de ilaçladıktan sonra böyle yaprakları parlamaya başladı. Yeniden canlandı arkadaşlar. Bu şekilde hepsine ilaçladım. Yapraklarını su püskürttüm, ilaç püskürttüm. Bakın görmüş olduğunuz gibi yeniden tutundu. Daha güzel olmaya başladı. Saksılarını değiştim. Pet bardağına diktiğimden sonra bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu da fide aldığım menekşeler. Bakın büyümeye başladı. Bu şekilde menekşelerim de büyüyor. Yapraklarına püskürttüğüm ilacı arkadaşlar 10 günde 3 defa vermemiz gerekiyor. Vererken tolka gece saatlerinde verebiliriz. Herkes uyuduktan sonra verip kapımızı kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer gündüz saatlerinde verersek, yapraklarına püskürtersek bu ilacı, menekşeler şoka giriyor. Daha çok etkileniyor arkadaşlar. O yüzden sadece gece vermemiz gerekiyor. Karanlık bir yerde durması gerekiyor. Bakın hepsi canlanmaya başladı. Evet, bugünkü kızımızın konusu da böyle oldu. Umarım videom sizler için faydalı video olmuştu arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.